Yapmışsın, güzel yapmışsın.
Aa, çekip durdu onlar da şeyle.
Aha, drone'la filan.
Senin de bir yakışıklı fotoğrafın var, onu da atacağım.
Nerede?
Şöyle bayramda takım elbise gibi giymişsin şöyle gozurda ben seni bir çektim, sen haberin yoktu.
Aa iyi. Ercep ay.
Öyle şeyler falan da çukurlar bize de çekiver falan dedi de ben izinli değildim ya. Geç şey var Taksim'de mi yaptılar onlar da?
Güzel çekmişsin, güzel çekmişsin.
Ya çukurun içinde.
Drone ne zaman uçurdun sen ya?
Okulda yapmışlar ya.
Drone'u şey uçurdu ya şu neydi o Murat dayının oğlu var ya.
Seyhan.
Ha, Seyhan uçurdu. O,
Ha, ben hiç görmedim drone bunu. Sen çekil Fatih'in ben sen çek onu gördün mü?
onu Seyhan çekiverdi. Seyhan sen bana atıversin dedim. O bana atıverdi.
Aha, güzel olmuş, güzel olmuş.
Drone'la dedim güzel olur. Ya hiç köyün drone'lu fotoğrafı yok.
Tabii tabii.
Serhat gösteriverdi bana. Ercep'e ne yapmış bu dedi.
<laughs>
Annem kardeşlik oldu. Ben ne yapmış böyle böyle gösteriverdi. Yok mu?
Şöyle çekeyim mi sizi? Yakışıklı duruyorsunuz ya.
Ha şöyle çek motoruna doğru şöyle çek ha.
Heh. Video çekeyim. Sen çalış.
Tamam, video çekecekse ben çalışayım.
Aha. Anı kalır bunlar ya.
Tabii canım.
Aha ANADOLU doğru.
Hatıra.
Bunu eksen Ercep.
Bolu'ya gideceğim, Bolu'ya.
İyi.
Geze geze gideceğim ya.
Doğramayacaksın.
Köye uğramayacağım.
Tamam. Akşama Serhat'la gidecek de oraya sanki sordum be.
Yok, şeye gideceğim ben şimdi. Dağlara gezmeye gideceğiz.
Aa. Nereye gidecek aklına yok oraya.
Yok, o tarafa gitmeyeceğiz. Bolu tarafına gideceğiz.
Tamam Ercep.
Yok bugün şimdi güzel çıkmaz.
İnsan dünya tatilim mi?
Bugün tatil.
Biraz telefonu verdi, bunu Ercep'te aldım diye.
Ya bugün ora kapalı, açık da bizde hiç kapanmaz.
Ne bileyim ben nerede aldım, Ercep'te aldım.
Dedim bunu alacağım diye.